Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile beraber Brawl Stars oynayacağız. <laughs> En son 66 karakterimiz olmuştu. Berry'i açmıştık. O Berry çıktı. Brawl Stars videosunu izlemeyi unutmayın. Keşke ben ona basmadan. Arkadaşlar, bu kim ile kupa kasma olsun? Tabii ki de bu benim çok sevdiğim bir karakter. Spike ile kupa kasma serisi. Sıcak. Spike o kadar güzel. El Primo'yu çok seviyorum. Nedeni de acele. Ben normalde daha çok seviyorum El Primo'yu da. Yeni geldi diye. Haydi bakalım. Oh yeah, oh yeah. El Primo ile kupa kasma. Görüşürüz. Hayır. Ama daha şimdi. Haydi. Haydi. Takım arkadaşım varmış. Çok korkuyorum.
Dalsana.
Ben El Mayordomo'yum. El Mayordomo hırsızdır. Polisler yok oldu, olmadığı için ben burada takılıyorum.
Biraz kafayı mı yedin?
Ya. Sadece burada dönüp duruyorum. Ama zehirli gaz geliyor.
Bunu herkes isteyecek biliyorsun değil mi?
Evet.
Beğeni atmazlar.
Gel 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 gel. O 16 etmeymiş. Merhaba, ben Mehmet Güllü.
Müllü.
Bre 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 bre.
Oo.
Haydi. Brawl Stars. Brawl Stars. Haydi Brawl Stars diyoruz ama hiçbir şey vermiyor. Ama sorunlar benim. Sorunlar benim. Kupa kasmak. Arkadaşlar, yine arkadaşım yanımda bu videoda da. Videoları üst üste kesinlikle çekmiyoruz yani. Değil mi?
Değil mi?
Hı hı.
Kesinlikle videoları sesi çek.
Hı hı. Çekin.
Biraz yalan atıyorum ben. Hayır, sakın alma.
Şimdi
Spiker. Merhaba ben Şişko. Merhaba ben Şişko bir saat.
Oha, nasıl olmadı ya? Ha, öldü şimdi o da ya.
Tekrar oynayalım.
Videoyu şey yapma, kaydetme, çok kötü oynuyoruz. Tamam.
Yok. Merak etme, ben iyi oynadım. Ama 22.000 kupalık hesap lan.
Ha, şimdi benim dediğim kayıt ne olacak şimdi?
5 yıl sonra. Bu video çok güzelmiş. 15 milyar yıl sonra. Oğlum bizim ölmemiz gerek.
Hadi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. El Primo.
İyisin.
Geliyorum. Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Oo.
Bak.
Sitcin'i biliyor musun? Sitcin.
Yine.
Korku filmi Sitcin.
Hayır. Kötü ben mi? Görüşürüz. Niye kaçtıysam?
Sitcin 7 sinemalarda, biliyor musun onu?
Hayır.
Çok korkunç, biliyor musun?
Hayır. Bilmiyorum. Kaç oğlum. Oraya gitme lan. 9, 8. Sakın korkma çünkü ben geliyorum. Sakın korkma. Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Bir sus ya.
Sen bu şarkıyı biliyor musun? Böyle bir şarkı gibi bir şey var.
Şarkı mı lan?
Şarkı gibi bir şey. Bir tane şarkının parçası. Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Ya niye öyle bir şey yaptın ki? Leon oynamak istiyorum işte. Lan Leon oynayamıyorum.
El Primo kasma serisi var. Mesela Leon kasma serisi de var. Sonra Leon kasma serisi çekeriz, merak etme.
Oh. O zaman ben çok iyi oynarım ha.
Sakın korkma çünkü ben...
Ha.
Sen birinin yanına doğru giderken ben bunu söyleyeceğim.
Hasar vurmadı.
Tamam mı?
Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Orada adam var mı? Yok.
Sakın korkma.
Aga be.
Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Kim sözüyor lan orada?
El Primo çok iyi bir karakter bence. Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Oha!
El Primo'nun senden başka bir farkı yok şu an.
Kaç.
Sakın korkma çünkü ben... Sakın asabımı bozma çünkü sen...
Hayır. Ama Poco şimdi ölür ya. Hayır. Hayır. Ay senin yapacağın. Orada sen. Ya adam çok kötü oynuyor ya. Takım arkadaşım kötü.
Sakın korkma çünkü ben geliyorum.
Güzel oynuyorum. İki kişiye de alıyorum.
Arkadaşlar Memos ile kupa kasma serisi videomuz var bizim.
Memo.
<laughs> Memos. Arkadaşım.
Memo.
Sakın korkma. Onun da video kanalı var. O da 8 abone. Sakın korkma çünkü ben gelmiyorum.
Oo. Adam boş yere şeyini kullandı.
Sakın korkma.
Net öldü.
Ne oldu? Nasıl?
Kaybettim.
Ha, nasıl olacak o?
Adam çok iyi oynuyor, yaklaşamıyorsunuz. Heh, yaklaş.
Sakın kork.
Adam çok.
Sakın korkma çünkü sen gelmiyorsun.
Şurada, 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 şurada.
Bas. Sakın korkma çünkü ben geliyorum. Gelemiyorum.
Oo, bunun, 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 bunun. Ebesi mi?
Kesinlikle korkmalıyım. Kaç. Kaç kaç kaç. Özür dilerim arkadaşlar. Küçük kardeşim var da. Sakın korkma. Sakın korkma çünkü ben buradayım.
Oo. Ver, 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 ver adamı.
Dur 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 dur. Lan dur lan.
Ver. Çakallık etme.
<laughs> Arkadaşlar size çok güzel bir ses yapayım mı?
Bu sesim yok. Ouch. Au. Ya ne yapıyorsun ya?
Herkes bu sesi duysun. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu bir ses. Bakın. Aşırı sinir bozucu. Böyle oyuncak sesi ama aşırı sinir bozan bir ses. Aynı şu tavuk oyuncağının sesi gibi bu ya. Onun gibi çok sinir bozucu bir ses. Kulağınız rahatsız oluyor bu nedenle. Yani oyuncak güzel de. İşte ses sinir bozucu. Bakın. Yani size çok geliyor mudur bilmiyorum da. Videoların geçen ses çok az da o yüzden.
Hayır. Ah. Hayır, oradan da saldırırsa ölürüm ya.
Bak senin gücünü gördün değil mi? Güçlüymüş değil mi?
Ölme, gözünü seveyim ölme.
Tamam.
Video sil. Video sil. Sil lan.
Ya videomda böyle bir şey yapmayacaksın. Lan sus! Hadi bakalım. Yardır. Lan yapma. Yapma ya. Hiç korkmana gerek yok.
Evet öyle.
<laughs> Evet gerçekten öyle.
Ama peynir şeyi yasak kaldırılmamış mıydı?
Ne?
Şu kokulu peynir.
Kokulu peynir mi?
Hı hı.
<laughs>
Dynamite. Kokulu peynir. Kilitleyin lan diyor.
Oh be. Videoyu durdurmuştum.
Gerçekten mi?
Hı hı. Haydi haydi döverim. Ama bu bende de var.
Hı hı.
Şu olsun.
Kaldırılmamış mıydı 2022'de?
Kaldırılmadı. Ama tabii ki de ben kaldırılmadı. Oh be.
Ha, hayır, sıra bende.
Ver.
Hı hı.
Ya ver çakallık etme ya. Bak bak birinci olacağım.
Tamam.
Olursam ne verirsin?
Bu sesle nasıl olacak?
Olursam verir misin?
Ne?
Ne bir şey işte hani. Yedim bir şey.
Tamam.
Ne verirsin?
Şunu ver.
Ana.
Güzel mi?
Güzel güzel. <laughs>
Sinirini bozacağım. Aslında birinci olma. Bu benim özel kupam.
İyi.
Bak işte bu özel gıcık edici ses.
Yapma.
Bu gücü size kolayca verebiliyor.
Gelsin kapıyı kapatır.
Bu gücü bak. Bu ses insanı öyle bir rahatsız ediyor ki değil mi?
Hı hı.
Var ya. 2020'de en dikkat bozan oyuncakmış bu.
Gerçekten mi?
Evet. En dikkat bozan sesi. Dikkatini çok bozan oyuncakmış.
Vereceksin ama söz mü? Al. Al.
Güzel bir şey kazandın değil mi? Aa, güzel bir şey kazandın değil mi?
Evet. Kötü.
Bak 2020'nin ve artık 2024'ün de en dikkat bozan oyuncağı.
Kim demiş 2020'ni?
Bu 2020'nin en dikkat bozan oyuncağıymış.
Kimden duydun?
Ne?
Kimden duydun?
Gazetede yazıyor. Ta 2020 gazetesini hatırlıyorum. Bak o kadar zeki. Bak. Sinirim, bir de sinirini bozuyor değil mi?
Hı hı.
Ses. Yani bu aşırı gıcık. Çok dikkat bozuyor. Sakın. Aynen. 2020'de olsaydık. Bu arada bunlar 2020'de iki katı ses çıkartıyormuş.
Evet, bunun büyüğü de var. Ver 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 ver. Ver.
Dur lan sana. Tamam.
Among Us. Among Us'ı açak mı ya?
Dur lan.
Among Us. Leon'a açayım ben.
Lan dur. Bak sen, bak son maç olsun bu, sonra Leon açarız.
Leon ne? Ha. Videoyu da yükleme ya, çok kötü. Neyse benim birinciliğimi görürler.
Oha lan, çok güzel oynuyor. Emoji güzelmiş. 2020. 2020'yi hatırla.
Aga be.
Doğmadığı zamanları hatırla.
Nita gel lan.
Karnındayken
Sıkıyorsa gel lan Nita. Nita. Nita beni yavaşlattı.
Bu arada bir tane turnuva var Brawl Stars'ta. O turnuvada adamlar ne yapıyor söyleyeyim mi?
Ne yapıyor?
Edgar'la Nita'nın üstüne atladığında Nita seni alabiliyor. O kadar iyi oynuyorlar. Leon'a görünmez olup kopya al, kopya atsan kopya anlıyorlar. Kopya vurmuyorlar. Senin geleceğin yeri bildin. Görüyorlar ve oraya vurmaya başlıyorlar.
Ha geçme, sen kötü oynuyorsun. Lütfen geçme abi ya. Sen geçme ya. Ha bu son videoydu. Leon'a geçiyoruz. Videoyu kapatıyoruz.
Tamam.